Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz SEAT LEON F R iki bin yirmi model arabamız için bir yayın başlattık. Yapılan işlemlerimizden bahsedelim. Arabamızda aero tampon boya montajlar işlemler yapıldı. Arabanın kendi rengi ve üzerindeki çıkan difüzörün piyano black siyah boyanma işlemleri iki parça olarak yapılmakta. AKRAPOVİÇ karbon mat krom renkteki ithal ürünlerimizi uyguladık. Ürünler gerçek karbondur. Şu şekilde gösterelim. Kelepçeli şekilde yaptık. Sadece son susturucu iptal yaptık. Arabamızın sahibi az bir ses istediği için yani geri kalan orijinal susturuculara müdahale etmedik. Sadece arka kısmın mevcuttaki görüldüğü yerden itibaren krom flanşı yapılarak buradan sonra Y pipe yapılarak işlemleri yapıldı. Aero tampon uygun olması için. Ayrıca marşpiyel ve marşpiyel altı ek bıçak işlemleri yapıldı. Ön tarafta indirebiliriz. Ön tarafta yine çift renge boyanmış şekilde ön ekimiz yapıldı. Arabamızın sahibiyle şimdi indirdikten sonra güzel bir sohbet edeceğiz. Uzun bir sohbet olacak. Bir R X sekizimiz var. İşlemlere devam ediyoruz. Ne işlemler yapıyoruz? Arabamızın arka kısmında, şu kısmında çift Y şeklinde çift varex'imiz var. Buralarda AKRAPOVİÇ veya farklı bir ürün kullanacağız. Sona doğru bakacağız. Komple krom borularımız yapılıyor. yetmiş altı olarak ön taraftaki flanş yerinden itibaren şu anda ekip çalışıyor. Bir bakalım. İşin mutfağına geçelim. Burada bir Ford Focus'umuz var. bir beş dizel, yeni nesil olanlardan. iki bin yirmi model. Şu anda herhalde Türkiye'de ilk olarak yapılıyor. Güzel bir çalışma olacak. Şu anda R X sekizin egzozlarını yapıyor Berk Usta. Berk Bey kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Mutfağa girmeyeli çok olmuştu sanki.
Evet.
Şu anda şöyle gösterelim. Orta kısmı özel bir rezonör uygulamışız. Yine kendi ürünlerimizden. Bayağı büyük, devasa. Şu kısmı görüyorsunuz zaten. Şöyle bir kalınlığı var. Teknik ölçüleri çok vermek istemiyoruz.
Kaynağı zoom.
Kaynaklarımız gayet güzel işlenmiş. Yine gördüğünüz gibi parça parça yapılıyor. Komple yetmiş altı olarak yapılıyor. Bu ön kısmın direkt egzoz kısmına bağlantı olacak şekilde krom flanş yaparak işlem yapmaktayız. Ekip çalışıyor. Gel çekim yapıyoruz. Ford bayağı konsept bir araba oldu. iki bin yirmi model. Yani şu anda çok piyasada olmayan bir araba. Aksine egzoz sistemi de uzun zamandır yani gelmesi beklenmeyen bir araba. iki bin yirmi olduğu için bu arabanın yazılımı ile ilgili de bütün işlemler yapılacak. Güzel bir çalışma olacak. Şimdi son susturucu iptali çok bir ses çıkartmıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Biz ama yine de merak eden, son susturucu iptal olduğu zaman nasıl ses çıkar diye merak eden arkadaşları dinletmek için şöyle çok hafif bir dinleteceğiz. Çalıştıralım.
Tamam. Çok hafif bir homurtu yani, böyle var yok arasında biraz daha arabanın orijinal stok halinde sesli çalışmasını duymak isteyenler için. Yani ceza yenir mi? Bence yenmez ama tabii bu biraz şans meselesi. Çok yenecek bir durum yok. Çıkan bir ses yok çünkü. Çok az bir ses. Sahibine hayırlı olsun. Şimdi arabamızın sahibini konuşturalım. Gel reis, seni de alalım kadraja gel. Şöyle maskeleri biraz indirebilir miyiz? Abi hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık. Şöyle biraz yaklaşalım arabanın yanına doğru ya. Heh. Abi hoş geldin tekrardan.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Şimdi bu arabayla ilgili biraz diyaloglarımız oldu bizim sizinle.
Evet evet abi.
Biraz onları bir konuşalım. Daha önce de gelmiştiniz biz herhalde. Daha önce de arabalarınızı yapmıştık.
Aynen öyle.
Şimdi bu arabada bir başından geçenleri anlat, insanlara bir ders olsun.
Ya ben arka tamponu daha önce aldım. Komple set olarak aldım şunu. Ya damacana şeyi var. Yani materyali var.
Plastik.
Tabii plastik böyle vuruyorum hani kırılacak diye korkuyordum ben ilk başta. Senle konuştuk abi. Allah razı olsun. Bayağı bir yardımcı oldun bize. Yani işçilik, emek falan hepsi ortada zaten. Yani şiddetle ben tavsiye ediyorum burayı.
Orayı geç. Başından geçenleri anlat bana.
O geçeyim mi?
Sen başından geçenleri anlat ki diyaloglarımızı anlat.
Ya gitti İkinciyi söyle.
Yani şimdi tamam biraz komik olacak ama şimdi insanlar e, ucuz diye tercih ediyor veya güveniyor tercih ediyor.
Evet evet. Evet.
Başına neler geliyor abi? Biz sana anlattık. Sen bizi dinlemedin. Sen kendin kanat kıldın. Bir anlat şu başından geçenleri de bir anı olarak kalsın bize.
Ya renk tutmuyor. İlk başta. Yani rengi tutturamıyorlar hiçbir şekilde. Takarken marşpiyer kırılıyor. Tamponun ayakları kırılabiliyor. Önek takarken işte ekim bir tarafı uymuyor. Kesiyorlar içten tabii o eki, uydurmak için. Ben bunların hiçbirini yaşamadım burada. Allah aşkına hani maşallah her şey işçilik ortada. Emeğin hakkını veren adamsın abi.
Allah razı olsun. Yani seni biz uyardık aslında. Hani bu, bu konuyu anlatmamdaki sebep
Sen uyardın, sen uyardın. Dedin ki işte taktırırsın, sıkıntı olur, ben elimi sürmem.
ama yine sana kıyamadık.
Evet, Allah razı olsun, sen yardımcı oldun abi bize.
Sözümüzü yedik ama sana kıyamadık yani yine.
Allah razı olsun abi, sen baş tacısın valla.
Yani kardeş işin şöyle söyleyeyim. Şimdi bu tamponun orijinali yetkili serviste takriben altı ila sekiz bin lira arasında değişiyor.
Evet evet evet.
Yani arabanın boya rengine, boya tonuna işte göre değişiyor yapılan işlem. Şimdi piyasada bin liradan da başlıyorlar satmaya. E şimdi yani bin liraya çift renk boya montaj dahil malzemesi içerisinde.
Aynen öyle. Ben bin altı yüz liraya işte bin altı yüz liraya setini almıştım abi. Damacana gibiydi. Yani vursam böyle kırılacak gibi korktum ben aslında.
Ya iki bin yirmi model arabaya da öyle bir şey takılmaz abi ya. Yani ya gideceksin yetkili servise vereceksin para.
Elhamdülillah akıllandık böyle.
Ya vereceksin sekiz bin lira, yedi sekiz bin lira para bir tampona sadece.
Aynen öyle.
Çünkü bakın bizim burada kullandığımız şu orijinaldeki kedi gözünü bile kullanmıyorlar.
Evet.
Yani yok. Öyle bir rakam kullanamaz zaten sana. O öyle bir rakam verip de o rakamın içerisinde bu kedi gözünü kullanma şansı yok. Abi hayırlı olsun. Daha fazla seni şey yapmayalım, üstüne gelmeyelim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi, sağ olun.
Güzel günlerde kullanın. Reis senin söyleyeceğin bir şey var mı?
İnşallah.
Seni de konuşturalım.
Yok.
Nedir, beğendin mi? İçine sinen sinmeyen bir şey var mı?
On numara olmuş. Elinize sağlık.
İçine sindi.
İçimize aşırı sindi.
Allah
Önceki şeyden sonra bu bayağı iyi yani.
çok nirvana oldu yani, değil mi?
Nirvana oldu.
Abi Allah kaza bela vermesin.
Amin inşallah.
Güzel günlerde kullanın. Hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar güzel bir projemizin daha sonuna geldik. Diğer projelerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.